Trabzon'da heyecan dorukta çünkü yarın önemli bir organizasyon başlıyor. Trabzon Avrupa Olimpik Genç, e, Gençlik Oyunlarına ev sahipliği yapacak. Oyunlara kırk dokuz ülkeden dört bine yakın sporcu ve yönetici katılacak. C N N Türk muhabiri Semiha Şahin Trabzon'da bize notlarını aktaracak.
Geri sayım başladı. Heyecanla beklenen gün yarın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla yarın akşam saat yirmide Hüseyin Avni Aker Stadyumunda oyunların açılış töreni başlayacak ve bu açılışın oldukça görkemli olması bekleniyor. Türkiye'nin ilk olimpiyat organizasyonu demek mümkün. kırk dokuz ülkeden yaklaşık dört bin sporcu katılıyor. Biz de şu anda Hayri Gür Spor Salonu'ndayız. Basket müsabakaları burada yapılacak. sekiz ülkeden on altı takım kıyasıya bir mücadele içinde olacaklar. Tüm detayları, açılışın hangi noktada olduğunu almak üzere hemen konuğuma dönmek istiyorum. E O F Oyunlar Genel Koordinatörü Nihat DOKER bizlerle birlikte. Hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. E, nedir şu anda gelinen son nokta? Sporcular hala gelmeye devam ediyor mu? Hazırlıklar ne aşamada?
Siz çok güzel açıklamalar kısaca yaptınız ama onları ilave olarak yapalım. Şu anda Trabzon'a otuz dokuz ülkeden geldi. on dolayında ülkede bu gece yarısı veya sabaha karşı Trabzon'a girecek. Trabzon caddeleri ve sokakları cıvıl cıvıl oldu. Din, dil, ırk ve e, hiç fark gözetmeden e, farklı farklı kültürlerden gençler Trabzon caddelerinde geziyorlar. Oyunlar köyü mükemmel oldu ve şu anda içinde bulunduğumuz bu salonda e, iki bin dokuz yılı Eylül ayında başladı. on altı ay gibi kısa bir sürede tamamlandı. Burada basketbol müsabakaları oynanacak. Avrupa Gençler Şampiyonası'nda ilk sekize kalan takımlar, kız ve erkeklerde on altı takım burada kıyasıya bir mücadele edecekler. Buradaki Hayri Gür Spor Salonu bizim prestijli tesislerimizden birisi. Ee, kırk milyon T L civarlarına mal oldu. yedi bin beş yüz seyirci kapasitesi var. yetmiş iki metrekarelik bir dev skorboardu ekranı, sekiz tane spor antrenman salonu ve diğer özellikleriyle çatı sistemiyle çok güzel bir salon. Ve bunu bir kenara koysak, bunun dışında Türkiye'de bir ilk olma özellikleri taşıyan birçok tesislerimiz var. Şu anda Türkiye'nin muhtelif şehirlerinden akın akın insanlar Trabzon'a geliyor. Biz bundan çok büyük keyif alıyoruz. Trabzon'da yarın sayılı saatlerin kaldığı açılışa, muhteşem bir açılışı az bir zaman kaldı. Şu anda yüzlerce, hatta binlerce kişi Trabzon'da çalışıyor, e, emek harcıyor. Ee, yarın saat yirmiden itibaren de ekranları başındaki izleyicilerimiz canlı olarak bunu izleyebilirler. bin yüz tane dansçı orada dans yapacak. bin altı yüz kişi ilave görev yapacak. dört bin civarında kişi oradan geçecek. Havai fişekleri, ses sistemleriyle ve de orada çok sürpriz bir meşale yanma töreni olacak. O da Türkiye'de Bugüne kadar yapılan açılışların umuyoruz en iyisi olsun diyoruz. Bu arada yabancı teknik delegelerimiz de geldi. İlk denetimlerini dün ve bugün yaptılar. Yöneticilerimizle de biz beraber bir toplantı yaparak memnuniyetlerini ifade ettiler. Mayıs ayında gördükleriyle bugünkü gördükleri arasında çok büyük fark olduğunu, bunun bir Türk mucizesi olduğunu övünerek söylediler. Biz de bundan gurur diyoruz. Evet, biz istersek Türk milleti olarak bunu yapıyoruz. İşte gördüğünüz bu salonda gelin gibi süslenmiş vaziyette Avrupa takımlarının müsabakalarının oynanmasını bekliyor.
Peki çok muhteşem bir organizasyondan bahsediyoruz. Trabzon sokakları da aynı şekilde cıvıl cıvıl, birbirinden değerli çok fazla tesis kazandırdı Trabzon'a. E, marka değeri nasıl olacak acaba? Dünyaya nasıl açılacak Trabzon?
Trabzon zaten Trabzonspor'dan dolayı bir markaydı. Bundan sonra Türkiye'de de olimpiyat nitelikli bir organizasyonu yapmaktan dolayı bir marka oldu. Bundan sonra Trabzon'da Ankara, İstanbul, İzmir'den sonra her türlü spor organizasyonunun yapılacağı bir şehir haline geldi ki hemen e, Jimnastik Federasyonu iki bin on dört Gençler Avrupa Şampiyonası'na, Yüzme Federasyonu iki bin on üç yılı e, Dünya Gençler Atlama Şampiyonası'na talip oldu. E, Atletizm Federasyonu Milletler Kupası için aday oldu. İlerleyen günlerde bunlar e, daha da artacak ve de çok güzel, sizi de ilgilendiren bir şey. Şu anda iki yüz kırk beş dolayında medya mensubu Trabzon'a geldi. Artı yirmi sekiz tane de uluslararası medya mensubu akreditelerini ettirdi. Bunların on dört tanesi geldi. on dördünü de bekliyoruz. Trabzon şu anda her şeyiyle bu oyunları yapmaya hazır ve e, seyircilerini ekranları başında da izleyicilerini bekliyor.
Peki çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Artık çok az kaldı dedik. Büyük gün yarın doğal güzelliği, turistik ve tarihi mekanlarıyla Karadeniz'in başkenti olan Trabzon'sa dünyaya açılmaya hazır. Büyük gün yarın biz de canlı yayınlarımızla ve haberlerimizle an be an C N N Türk ekranlarından aktarmayı sürdüreceğiz.
Teşekkür ediyoruz Semiha Şahin'e Trabzon'dan bizlere aktardıkları için ve şu anda stüdyomuzda bir konuğumuz var. Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü yapan bir isim Mehmet Atalay şu anda yanımızda ve şu anda da e, Basın İlan Kurumu Başkanısınız. E, birazdan e, basın bayramına ilişkin e, konuya dönüp o konunun ayrıntılarını konuşacağız ama şimdi e, az önce e, arkadaşımızdan aldığımız bilgiler neticesinde yarın Trabzon'da e, önemli bir organizasyon başlayacak. Siz Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü yapan bir isim olarak bu organizasyon için neler söylersiniz?
Gerçekten bu büyük olimpiyatların provasıdır.
Avrupa'nın olimpiyatıdır. Yani eğer samimi söylemek gerekirse dünya olimpiyatları var, bizim bildiğimiz büyük olimpiyatlar. Bir de Avrupa'nın olimpiyatları var. Bundan başka olimpiyatı yok. on yedi yaş altında yapılıyor bu organizasyon. Ama gittikçe prestiji artan bir organizasyon. Burada yarışanlar daha sonra olimpiyatların en önemli yıldızları oluyor. Bir nevi ilk defa ciddi provalarını burada yapıyor. Ama gittikçe prestiji artan, büyüyen bir organizasyon ve bu organizasyon e, Trabzon'a çok şey katacak, Türkiye'ye çok şey katacak da e, Türkiye'nin son yıllardaki iki bin üçten başlayan, iki bin beşte yoğunlaşan e, müthiş organizasyon alma zenginliğini bana göre doruğa çıkaracak bir organizasyon. Biliyorsunuz Formula bir ile başlayan, Şampiyonlar Ligi finaliyle devam eden, e, Dünya Basketbol Şampiyonası, Dünya Tenis Şampiyonası yapılacak yıl sonunda.
Evet.
İşte Erzurum, İzmir'de e, üniversite yaz, Erzurum'da üniversite kış oyunlarıyla, şimdi de Trabzon'da bu organizasyon var. Bu organizasyonla biz Türkiye olarak olimpiyat, büyük olimpiyat için e, yapılmadık neredeyse organizasyon bırakmamış olacağız. Ve e, kendine özgü sıradan tesisler değil, hepsi proje açarak yaptırdığımız tesislerdir bunlar. Yarış yaparak yaptığımız, yarış açarak mimari proje inanılmaz projelerdir. Her birini dünyaya yeni son model proje olarak sunabilirsiniz. Mesela bugün arena statları sunulurken ilk Amsterdam Arena'dır dediler ki Amsterdam Arena diye bir stat yapıldı. Bütün dünyada yirmi birinci yüzyılın stadıdır. Bunu bir daha aşmak mümkün değil ama ondan sonra onu aşan çok statlar yapıldı. Şimdi de Türkiye'nin yüzme havuzu, açılır kapanır yüzme havuzu, bu spor salonu, atletizm stadı şu anda dünyanın son model tesisleridir. Sanıyorum gelen yabancılar da gıpta edip ayrılacaklar ama Trabzon bu organizasyonu bana göre çok başarılı yapacak.
Evet. Evet.
Türkiye'ye büyük avantaj sağlayacak.
Evet, e, bu konuyla ilgili e, düşüncelerinizi aldık. Dediğimiz gibi Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü'nü yapmış bir isimsiniz.
Evet.
E, konu e, sizi stüdyomuza tutmaya devam edeceğiz. Çünkü yarın basın e, bayramı e, ve bununla ilgili sizinle konuşacağız. Ancak şimdi kısa bir reklam arası verelim. Saat başında yeniden burada olacağız.